P K K hedeflerine dönük hava harekatları bugün de devam etti. otuz savaş uçağı Kandil'in de aralarında bulunduğu altı bölgeyi bombaladı. Şimdi dönelim Diyarbakır'a. Merih Ak karşımızda. Merih, havalanan son uçaklar kaçta kalktı?
Sürekli bir hava trafiğinin olduğunu söyleyebiliriz. Yaklaşık on on beş dakika önce de iki F on altının buradan ayrıldığını dile getirmemizde yarar var. Ancak şurada başlayalım istersen. Şırnak'ta üç, biri subay, üç askerin şehit edilmesinin ardından Diyarbakır sekizinci Ana Jet Üs Komutanlığı'nda büyük bir hareketlilik yaşanmaya başladı. Bugüne kadar hep gece operasyonlar gerçekleştiriyordu. Ancak e, bu e, bugün özellikle gündüz saatlerinde operasyon için düğmeye basıldı ve otuz uçak e, buradan ve diğer noktalardan hareket ederek Kuzey Irak ağırlıklı olmak üzere operasyon başlattılar. Peki nereler bunlar? Bunları e, anlatmamızda yarar var. Kandil, Hınari, Harkuk, Hafte'nin Zap, Metina. E, yerel kaynaklarından edindiğimiz bilgilere göre işte bu bölgelerdeki hedefler F on altılar tarafından bombalandı. Aynı zamanda Gare Dağları üzerinde de insansız keşif uçaklarının e, sürekli gözlem yaptığı yolunda elimize gelen bilgiler var. Özellikle e, barınma alanları, kamplar, e, geçiş noktaları bu e, operasyonda ele alınan, bu operasyonda hedef alınan noktalar oldu ki ki e, terör saldırılarının artmasıyla birlikte Kuzey Irak'tan Türkiye sızma girişimlerinde ciddi bir artış olduğu e, belirtiliyor ve bu e, artışa karşı F on altılar başta olmak üzere hem kara unsurlarının hem de havadan F on altıların e, bu geçiş noktalarını kapatmaya ve de geçmeye çalışan unsurları etkisiz hale getirmeye yönelik operasyonlar gerçekleştirdiğini dile getirebiliriz. Evet, gün boyu büyük bir hareketlilik yaşandı burası. Burada özellikle e, Şehit polis memuru için Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nde tören düzenlendiği sırada iki F on altı kalktı ve ardından da peşi sıra uçakların kalktığını biliyoruz ve operasyonda baş, e, operasyonda saat on dört ile on altı otuz arasında özellikle Kuzey Irak'taki az önce saydığım altı hedefte yoğunlaştı. Şu sıralarda insansız ve insanlı keşif uçakları tarafından bölgede araştırmalar yapı-, yapılıyor. Keş-, e, yerel kaynaklar bu uçakların o bölgelerde olduğunu e, teyit ettiler. Bu arada e, sınıra yakın bölgelerde F on altıların operasyon düzenlediğini biliyoruz. Özellikle Uludere, Orta, Orta Su ve Gülyazı köylerinden de bu operasyon net bir şekilde gözüktüğü e, bilgisi elimize ulaştı. Özellikle uçakların bıraktığı bombalardan sonra çıkan dumanlar bu köylerden de rahatlıkla gö- gözüktü. Özetleyecek olursak Şırnak'ta bir subay, üç askerin, askerin şehit edilmesinin ardından e, gece yapılan operasyonlar bir anlamda bugün gündüz e, yapıldı. Gündüz saatlerinde otuz uçak on, on dört ile on altı otuz arasında Kuzey Irak'ta e, P K K'nın kamplarına e, ve barınma alanlarıyla özellikle Türkiye sızma noktalarına yönelik bir operasyon gerçekleştirdi. Uçakların e, saat on altı otuz itibariyle buraya dönmeye başladığını, ancak bazı uçakların yeniden buraya geldikten sonra havalandığını belirterek tekrar sözü